Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel bir örgü modeli paylaşacağım inşallah. Bu örgü modelimiz hanımlar, angora bir iple ördüm ben. Pudra pembe simli bir angora ip kullandım. Şişim üç numara. Ee, hanımlar bu modeli yeleklerde, hırkalarda gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Böyle görüyorsunuz, kenarları da oymalı olduğu için alt lastik istemeyen bir model. Bunu yakala, yaka kenarlarına da uygulayabilirsiniz. Kol manşetlerine uygulayabilirsiniz. Ve şöyle bir iki sıra sadece etek uçlarına da, yani yeleğinizin ya da hırkanızın etek uçlarına ya da çocuğunuzun yeleğinin ya da hırkasının el, kol ya da etek uçlarına gayet rahat bir şekilde uygulayacağınız bir model. Modelimizle ilgili ön bilgilere geçecek olursak da hanımlar, modelimiz yirmi bir ilmek ve katlarından oluşuyor. Şöyle ben anlatırken size iki tane model üzerinden anlatacağım. İki tane örnekten anlatacağım. Onun için de yirmi bir yirmi bir kırk iki tane ilmek atacağım ve kenar ilmekleriyle birlikte toplam kırk altı tane ilmek üzerinden göstereceğim size. E, hanımlar e, ben bir birazcık kalın bir ip kullandım. Biliyorsunuz öyle yapmaya çalışıyorum. İki ipte de nasıl görüldüğünü, hem kalın ipte hem de ince ipte nasıl görüldüğünü e, görmeniz açısından iki ipi de kullanmayı tercih ediyorum. Modelimiz gayet güzel ve çok kolay bir model hanımlar. E, herkesin gayet kolay bir şekilde yapabileceği bir model. E, modelimizin yapımına hanımlar geçelim. Evet hanımlar, beyaz bir ip kullanıyorum ben e, görünürlük açısından net bir şekilde görünmesi için. E, ilmeklerimi attım. Bir sırada tersten ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi ön yüze düz olarak geçtik hanımlar. Şöyle hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkincisini hanımlar bir tane düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modele geçtim bu arada. Modele ilk ters ilmeğimle başlıyorum. Bir tane ters ördüm hanımlar. İki tanesini örmeden şişe geçiriyorum. İpliğimiz ön tarafta. Hemen diğer ilmeği ters olarak örüyorum. Yani ne yaptım hanımlar? Bir tane ters oldum, ördüm. İki tane direkt şişe geçirdim örmeden. Sonraki il, e, dördüncü ilmeği tersinden ördüm. Yine aynı şekilde iki ilmeği örmeden alıyorum. Üçüncüsünü ters olarak örüyorum. İki ilmeği örmüyorum. Üçüncüyü ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar hanımlar bu işlemi yapıyoruz. Şu ipliği yürütürken ne e, hanımlar şöyle gördüğünüz gibi ne çok gevşek bırakın ne de çok sıkın. Yani orta kararda olsun.
Bu işlemi hanımlar üç sıra boyunca bu şekilde yapacağız. Bakın iki tane atlayacağım. Sonrasını ters olarak öreceğim. İpliğimiz ön yüzde duracak. Şu şekilde bakın. İki tane atlıyorum. Üçüncüyü ters. İki atla. Üçüncüyü ters olarak öreceğiz. Sıra sonuna kadar. Son kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Gördüğünüz gibi hanımlar bu şekilde ilk sıramızı oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Toplam on dört tane e, şu şu önde bıraktığımız e, boş iplerden olacak hanımlar. yedi tanesini bir modeli, yedi tanesini bir modele kullanacağız. Şimdi arka tarafı tamamını, bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp geliyoruz hanımlar. Evet, ön sıramıza geldik. Ön sıramızda hanımlar yine aynı işlemi yapmaya devam edeceğim. İki tane kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane ters örüyorum. Gördüğünüz gibi. Yine iki tanesini örmüyorum. Üçüncüyü ters olarak örüyorum. Bakınız böyle ip yürütüyoruz. İki tane örmüyoruz. Üçüncüyü ters olarak örüyoruz. İki örmüyoruz. Bir taneyi ters olarak örüyoruz. Bu sıramızda sıra sonuna kadar aynı şekilde tamamlıyoruz. Zaten aşağıda hanımlar aşağıdaki şekilde aynısını bu şekilde e, ikinci sırada da uyguluyoruz. Çok kolay bir model hanımlar. Kolay ve gösterişli bir model. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamladık hanımlar. Kenar ilmeğimi de ördüm. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde oluştu. Şimdi arka kısmı örüp geliyoruz ama arka sırayı örüp yine ön kısma geliyoruz. Evet, geldik üçüncü sıramıza. Yine üçüncü sıramızda da kenar ilmeklerimi alıyorum.
Alırken kaçırıyorum. Evet, aldım kenar ilmeğimi. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Gördüğünüz gibi yine iki tane atlıyorum. Üçüncüyü örüyorum. Son kez bu işlemi yapıyoruz. Hanımlar, üç sıra yaptık. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde oluşuyor üçüncü sıramızda. İki tane alıyorum, üçüncüyü ters. Ben bunu yabancı bir kanalda gördüm hanımlar. Ve hoşuma gitti ve modeli de çıkarmak istedim. Ve kenar ilmeğimi de aldım. Gördüğünüz gibi üç tane bu, bu şekilde oluşturduk üç sıra. Şimdi arkada hanımlar yine tersten örüyorum, geliyorum. Evet, üçüncü sıramızda tamamladıktan sonra şimdi geldik modelimizin şu gördüğünüz gibi alt kısmı oluşturduk. Şimdi şu e, kısmını oluşturmaya geldik. Bu kısmı da hanımlar oluştururken kenar ilmeklerimizi alıyoruz. İlk başlarken ters ördüğüm ilmeğimi de düz alıyorum. Bir tane doluyorum. Dört tane düz, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi aldım. Sonra ikisini birlikte sola doğru kestim. Benim ilmek yönüm düzgün olduğu için düzeltmiyorum hanımlar. Sizin eğer ilmek yönünüz düzgün değilse sola doğru ilmeklerinizi düzeltin lütfen. Şimdi sekiz tane düz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi bir tane düz ördüm, bir tane doladım, dört tane düz ördüm. İkisini birlikte sola doğru kestim. Sonra sekiz tane düz ördüm. Şimdi hanımlar ilmeğimin yerini değiştirerek bunu da sağa doğru kesiyorum. Gördüğünüz gibi yine dört tane düz, bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi de düz ördükten sonra hanımlar bir tane doluyorum ve birinci örneğimiz bitti. Bakın zaten yedi tane. Bakın yedi tane bu e, örmeden yapmış olduğumuz şu iplerden oluşuyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir model yedi tane bu önde bıraktığımız iplerden oluşuyor. Bir tane doluyorum. Bir tane örüyorum. Tam ortadayız gördüğünüz gibi. Bir tane daha doluyorum. Bir tane düz ördüm. Doladım. Dört tane düz. iki, üç, dört. İkinci örnekteyiz. Sola doğru ikisini birlikte kesiyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane düz ördüm. Sonra iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Sağa doğru kesebilmek için bir, iki, üç, dört, bir tane doluyorum ve dördüncü ip. İkinci ilmekten sonra şey ikinci modelde yanlışlık yapmışım. O yüzden birinci modelin sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi bir tane doladım, bir tane ördüm, bir tane doluyorum. Dört tane düz örüyorum. Bir, iki, üç, dört. Yani birinci örneği ördüm, ikinci örneği baştan aldım. Dört tane ördüm, iki taneyi sola doğru kestim. Sekiz tane düz. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar bazen böyle yanlışlıklar olabiliyor, artık kusura bakmayın. İki tanesini sola doğru kestim hanımlar. Yine bir, iki, üç, üç ve pardon dört ya, yanlış söyledim hanımlar. Evet hanımlar, geldik ikinci örneğimizin de sonuna. Gördüğünüz gibi bakın burada bir tane ördüm düz, bir tane doladım, dört tane düz ördüm. İki taneyi sola doğru birlikte kestik. Sekiz tane düz ördük. Ee, sonra iki tane ilmeği sağa doğru birlikte kestik. Sonra dört tane düz ördüm. Bir tane doluyorum. Bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bu da bu sırada bu şekilde. Şimdi hanımlar ikinci yani arka sırada da yine işlemlerimize devam edeceğiz. Yani arkayı düz örüp geçmiyoruz.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Birinci tersimi ördüm. Dola bütün e, ilmeklerimizi ters öreceğiz bu arada. Doladıklarımız da dahil. Bir tane doladığımı ters ördüm. Bir tane daha doluyorum. Bakın bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmeği ördükten sonra iki tane ilmeği sola doğru kesiyorum. Bakın çünkü şurada düzgün bir şekilde, yani e, bir ön sırada yaptığımız işlemin aynısını yapmaya devam ediyoruz. Kesme işlemlerine devam ediyoruz. Bakın e, ilmeklerinizin düzgün olduğuna de, e, dikkat edin hanımlar. Düzgün değilse düzeltiniz. bir. Şimdi e, ön sırada sekiz tane düz örmüştük arada. Şimdi altıya iniyor bakın. Çünkü bir taneyi burada kestik, bir taneyi de az sonra keseceğiz. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi benim ilmeklerimin yerleri düzgün olmadığı için bu ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum ve ikisini birlikte kesiyorum. Yine dört tane düz tersimizi örüyoruz hanımlar. Gördüğünüz gibi dört tane tersimizi ördük. Bakın ön yüzde yine böyle hem sağdan hem de soldan e, kesme işlemimize devam etmiş oluyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu dörtler zaten sabit kalıyor. Bu aradaki sekiz, altı oluyor, dört oluyor, iki oluyor ve bu şekilde bu ip, aradaki ipleri, aradaki ilmekleri keserek yok ediyoruz hanımlar. Şimdi ne yapıyorum? Bakın doladığım bir tane ip vardı burada. O ipe gelmeden önce bir tane doluyorum. Bir tane doladığımı örüyorum. Ön tarafta doladığımı. Ortadakini örüyorum. Doladığımı örüyorum. Bir tane daha doluyorum. Ve dört tane tersimi örüyorum. üç ve bununla birlikte dört. Bakın doladım. bir, iki, üç, dört. Yine iki ilmeği kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördükten sonra şöyle ilmeklerimin yerini değiştiriyorum ki ön tarafta düzgün olarak çıksın istiyorum.
İkisini birlikte kesiyorum. Ve dört tane tersimi örüyorum. dört tane tersimi ördükten sonra doluyorum. Doladığımı da tersten örüyorum. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bakın hem önde hem arkada işlemlerimiz devam ediyor. Şu şekilde. Biraz ileride zaten daha net anlaşılacak hanımlar. Şimdi kenar ilmeklerimi alıyorum. Bir tane düzümü ördüm. İkinci düzümü ördüm. Üçüncü doladığımı ördüm. Bir tane daha doluyorum ve dört düzümü örmeye devam ediyorum. Bu dört düzümüz hiç değişmiyor. Dört düz burada böyle sabit kalıyor. Yine sola doğru ikisini birlikte kesiyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın sekiz ile başladık. Arka tarafta altıya indi. Şimdi bu ortadaki ilmeğimiz dörde düştü. İlmeklerimizin yerini değiştiriyorum. Sizin yerleri düzgünse değiştirmenize gerek yok. Bakın bu şekilde. Yine dört tane düzümü örüyorum. Bakın birinci modelimiz bu şekilde. Doluyorum. Doladıklarımı da ön yüzde düz olarak örüyorum. Doladığımı da örüyorum. Bir tane daha doluyorum. dört düzümü örüyorum ve sola doğru kesme işlemimi yaptım. bir, iki, üç ve dört. Sağa doğru kesme işlemimi yapıyorum. Ve dört düzümü örüyorum. Dolama işlemimi yapıyorum ve doladıklarımla beraber sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi bakın modelimiz de yavaş yavaş çıkıyor zaten ortaya. Şimdi arka tarafta yeniden kesme işlemlerine devam edeceğiz.
Arka sırada yine hepsini ters olarak örmeye devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Doladığımı da ördüm. Bir tane doladım. bir, iki, üç, dört. iki ilmeği birlikte kesiyorum. Ve kalan ilmek sayımız ortada iki oldu. Şimdi ilmeklerimizin yerini değiştirmek için biraz bollaştırıyorum ki rahat örebileyim. İkisini birlikte kestim. Evet, dört tane tersimi ördüm. Bir tane doladım. Bakın bu dolamalarımız burada devam ediyor. Bir taraftan arttırırken bir taraftan da kesmemiz gerekiyor. Çünkü doladım ve tersten örmeye devam ediyorum. Bir tane daha doluyorum. İki ilmeğimiz birlikte kesiyoruz. altı sekiz ilmeğimiz ikiye düştü. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Kesiyorum. dört tane tersimi örüyorum. Doluyorum. Doladıklarımla birlikte bütün ilmeklerimizi arka yüzde ters olarak örüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi hanımlar geldik son sıramıza. Son sıramızda da yine işlemlerimiz devam edecek. Düzlerimizi düz olarak örmeye devam ediyoruz. Ön sırada hepsini düz olarak öreceğiz zaten. Yapacağımız başka işlem yok. Bakın hepsini düz olarak ördüm. Doladım. Son dolama işlemim bu arada. dört tane ördüm. Bakın hiç ilmeğimiz kalmadı ortada gördüğünüz gibi. Sola doğru kestim. Bunun da yerlerini değiştiriyorum ilmeklerin. Gördüğünüz gibi bakın. Bütün ilmeklerimiz bitti. Ve dört tane düzümü de örüyorum.
Bu şekilde örneğimiz bu e, aşamalardan oluşuyor. Bir tane doluyorum ve birinci örneğimi bitirmiş oluyorum. İkinci örnekte de gene aynı dolamamı yapıyorum. Dört tane düzümü örüyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra sola doğru kesiyorum iki ilmeği. Sağa doğru kesiyorum iki ilmeğimi de. Gördüğünüz gibi dört tane de düzümüzü örüyoruz. Bir tane doluyorum ve sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Gördüğünüz gibi hanımlar bu şekilde. Arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Arkada tamamını hanımlar ters olup e, ters örüp geliyoruz. Evet hanımlar, e, bu örneğimizde bu aşamalardan oluşuyor. Arkayı ördük, ön kısma geldik. Yine e, ön kısımda yapacağımız işlemler aynı hanımlar. İlk önce iki tane kenar ilmeğimi alıyorum. E, bir şu e, üçüncü ilmeğimizi ters olarak örüp ikişer tane atlayıp üçüncü ilmeklerimizi ters olarak yine şu üç tane işlemi yaparak e, örneğimizi tamamlıyoruz hanımlar. Şu pembeyi de göstermek istiyorum. Pembe modelimiz ve beyaz modelimiz hanımlar. Hangisini e, ister kalın iple ister ince iple ikisini de uygulayabilirsiniz. E, ikisi de çok güzel hanımlar. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum hanımlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler, sağlıcakla kalınız.